Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda savunma cepheleri olarak verilmiş Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak ve Hicaz Yemen cepheleri tanıtılmış. Tabloda verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Irak cephesinde kazanılan başarılar kalıcı olmamıştır. Evet, Irak cephesine baktığımız zaman Kuttül Amare denilen yerde komutanların dahil binlerce İngiliz askeri esir alındı. Ancak takviye edilen İngilizler daha sonra Bağdat'ı, Mondros Ateşkesi'nden sonra da Musul'u işgal etti ifadesini görüyoruz. Yani Kuttül Amare'de başarı elde edilmiş fakat bu başarı kalıcı olmamıştır. Bu bilgiye ulaşılabilir. C seçeneği Suriye-Filistin cephesinde İngilizlerin ilerleyişini Mustafa Kemal durdurmuştur. Evet, bu doğru bilgidir. İngilizler Filistin ve Kudüs'ü işgal etti. Böylece bölgeye gönderilen Mustafa Kemal Paşa İngiliz ordusunu Halep'te durdurmayı başardı ifadesini görmekteyiz. D seçeneği İngilizler Mondros Ateşkesi imzalanmasına rağmen Irak cephesindeki işgallerine devam etmişlerdir. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Mondros Ateşkesi'nden sonra Musul'u işgal ettiği ifadesi anlaşmadan sonra işgallere devam ettiklerinin göstergesidir. Gelelim B seçeneğine. Osmanlı Devleti savunma cephelerindeki savaşların tamamını kaybetmiştir. Tabii ki hayır arkadaşlar. Savunma cephesindeki savaşlardan Çanakkale'yi kaybetmemiştir. İtilaf devletleri başarısız olarak geri çekildiler. Yardım alamayan Rusya'da Çarlık rejimi yıkılınca Rusya savaştan çekildi. Bulgaristan ittifak devletleri safına katıldı ifadelerini görüyoruz. Çanakkale bir başarıdır. Dolayısıyla da cevabımız B seçeneğidir. Wilson Prensipleri Cemiyeti'nin amacı Amerika'nın dostluğunu kazanarak Wilson prensiplerine uygun bir barışın gerçekleştirilmesini sağlamaktı. Cemiyet üyeleri Osmanlı'nın kurtuluşunun Amerikan mandası altına girmekle mümkün olabileceğini savunuyordu. Cemiyetin Amerikan mandasını istemekteki dayandıkları nokta Osmanlı Devleti'nin çoğunluğu Türk olan bölgelerinin bile bağımsız kalamayacağı, başka devletler tarafından paylaşılacağı endişesiydi. Onlara göre Osmanlı Devleti eğer ABD mandası altına girerse kurtulabilir ve kalkınabilirdi. Buna göre Wilson Prensipleri Cemiyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Amerika tarafından kurulmuştur. Hayır, Amerika tarafından kurulmuyor arkadaşlar. Tam bağımsızlık fikrini benimsemiştir. Hayır, tam bağımsızlık değil, Amerikan mandası olmayı kabul ediyor. Milli Mücadele Hareketi'nin başarıya ulaşacağını düşünmüştür. Tam tersine milli mücadelenin başarısız olacağını düşünüyor. Bu yüzden Amerikan mandası altına girmenin mümkün olabileceğini düşünüyor. Amerika'nın koruyuculuğuna girerek devletin varlığını devam ettirmeyi amaçlamıştır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Bunun amacı arkadaşlar, Wilson Prensipleri Cemiyeti'nin amacı Amerika'nın himayesine, koruyuculuğuna girmek, mandasına girmek ve devletin varlığını bu şekilde devam ettirmektir.
Milli mücadeleye inanmamakta, tam bağımsızlığı reddetmektedir. Cevabımız D seçeneğidir. Milli varlığa düşman bir cemiyettir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetlerin özelliklerinden biri değildir? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri Anadolu'nun dört bir tarafını işgal etmeye başladılar. Osmanlı yöneticileri işgallere karşı teslimiyetçi bir tutum izledi. Bunun üzerine ülkenin bağımsızlığının ve bütünlüğünün tehdit altında olduğunu gören insanlar, Türk halkının haklarını korumak amacıyla müdafaa, muhafaza gibi savunma isimleriyle yerel cemiyetler kurdular. Kurulan bu cemiyetler hem itilaf devletlerine hem de azınlıklara karşı mücadele verdiler. Mitingler düzenleyerek işgalleri protesto ettiler. Bölgelerinde çoğunluğun Türklere ait olduğuna dair ulusal ve uluslararası alanda yayınlar yaptılar. Düzenledikleri kongrelerle halkın milli mücadeleye desteğini arttırmayı amaçladılar. Verilen bilgilere baktığımız zaman halkı işgallere karşı bilinçlendirmeye çalışmaları söylenebilir. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Halkın milli mücadeleye desteğini arttırmayı amaçlıyorlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulmaları, evet bunu da söyleyebiliriz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgallere tepki olarak doğmuşlardır. İşgallerin haksızlığını dünyayı duyurmaya hedefledikleri, evet mitingler düzenleyerek işgalleri protesto ederek hem ulusal hem uluslararası alanda yayınlar yaparak haksızlığı dünyaya duyurmayı amaçlamışlardır. Mustafa Kemal tarafından kurulmaları, hayır bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Bölgesel amaçlı kurulmuşlardır. Bölgedeki kişiler tarafından kurulmuşlardır. Cevabımız A seçeneğidir. İzmir'in Yunanlar tarafından işgali üzerine 23 Mayıs 1919'da Sultanahmet Meydanı'nda bir miting düzenlenmiştir. Aşağıda bu mitingle ilgili Tercüman-ı Hakikat gazetesinin haberi verilmiştir. Sultanahmet'te bugünkü halk toplantısı. Bütün İstanbul sakinleri hak istemek için toplandı. Saat 2'den beri Sultanahmet şimdiye kadar görülmemiş bir manzara arz eylemektedir. Şehrimizin bütün Müslüman halkı akın akın Sultanahmet'e gelmektedir. Sancağımızın siyaha bürünerek hazin hazin dalgalanması bugünün heyecanlı bir derdi olmuştur. Bütün Müslüman dükkanları kapanmış, her sınıf halk hak istemek için büyük bir istekle İstanbul'un bu tarihi meydanında toplanmıştır. Toplanma büyük bir düzen içinde geçmektedir. Sultanahmet'te düzenlenen bu miting Türk halkı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi sayılmaz? Haklarını savunacağının bir göstergesidir arkadaşlar. Hak aramak için toplanıyor. İşgalcilere boyun eğmeyeceğinin bir göstergesidir. Çünkü işgalleri protesto etmek için toplanıyor. İşgalleri kabul etmeyeceğinin bir göstergesidir.
A seçeneğine gelince İstanbul hükümetinin talimatlarına uyacağının, hayır, bunu İstanbul hükümeti istemiyor arkadaşlar. İstanbul hükümeti teslimiyetçi bir politika sürdürüyor. Burada halkın teslim olmadığını görüyoruz. Halkın direnç gösterdiğini görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda Osmanlı Devleti'ni parçalanmaktan kurtarmaya yönelik ortaya atılan fikir akımlarının amaçları verilmiştir. Buna göre fikir akımlarının dayandığı temel kavramlar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Önce İslamcılığa bakalım. İslamcılık Müslüman milletleri Osmanlı halifesi etrafında birleştirmek istiyor. Yani bir inanç birlikteliği kurmak istiyor. Birincisine inanç birlikteliği diyebiliriz. Batıcılık Avrupa'daki gelişmeleri örnek alarak devletin modernleştirilmesini sağlamak. Yani batıcılık çağdaşlaşma demek diyebiliriz. Çağa uyum gösterme. Türkçülük, Türk toplulukları arasında işbirliğini ve birlik ve beraberliği arttırmak istiyor. Türk topluluklarını bir araya getirmek milliyetçiliktir. Osmanlıcılık, ülkede yaşayan milletler arasında dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın bir üst kimlik oluşturmak ve tüm Osmanlı vatandaşlarını bir arada tutmayı hedefliyor. Burada Osmanlıcılığın ana cümlesi de eşitlik olabilir arkadaşlar. Dil, din, ırk ayrımı yapılmadan tüm halkı eşit kabul etmek. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Mustafa Kemal Nutuk'ta Samsun'a çıkışını şöyle anlatmaktadır. 1919 yılı Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Genel durum ve görünüş Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu topluluk genel savaşta yenilmiş, Osmanlı ordusu her yanda zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes anlaşması imzalanmış, genel savaşın uzun yılları boyunca millet yorgun ve fakir bir halde, millet ve memleketi genel savaşa sürükleyenler kendi hayatları endişesine düşerek memleketten ayrılmışlardır. Mustafa Kemal bu sözlerinde aşağıdakilerden hangisinin durumuna dikkat çekmemiştir? Mustafa Kemal bu sözlerinde savaşın sorumluluğunu üstlenmesi gereken kişilere dikkat çekmiş arkadaşlar. Savaşı sürükleyenlerin kendi hayatları endişesine düşerek memleketlerden ayrılmışlardır ifadesi savaşın sorumluluğunu üstlenmesi gereken kişilerin üstlenmediğini ifade ediyor. Türk milletinin genel durumundan bahsediyor arkadaşlar. Millet yorgun ve fakir bir halde ifadesini görüyoruz. Osmanlı ordusunun durumundan da bahsediyor arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar? Genel savaşta yenilmiş, Osmanlı ordusu her yanda zedelenmiş ifadesini görüyoruz. Ülkede yaşayan azınlıklara değinmemiş, bundan bahsedilmiyor. Dolayısıyla da cevabımız C seçeneğidir.
Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Birinci Dünya Savaşı öncesi Osmanlı Devleti'nde Enver Paşa başta olmak üzere Almanya'nın yanında savaşa girme taraftarı olan devlet yöneticileri savaşı Almanya'nın kazanacağına inanıyordu. Böylece yakın dönemde kaybedilen toprakların bir kısmı geri alınacaktı. Rusya'ya karşı açılacak bir cepheyle elde edilecek başarı sonucunda Orta Asya Türkleri Rusya'nın egemenliğinden kurtarılacak ve Turancılık ideali gerçekleştirilmiş olacaktı. Said Halim Paşa hükümetinin çoğunluğunun tarafsız politika izlemesi yönündeki görüşlerine rağmen İttihat ve Terakki mensuplarının tercihleri doğrultusunda 2 Ağustos 1914 tarihinde Almanya ile gizli bir ittifak anlaşması yapıldı. Bu anlaşmaya göre Osmanlı Devleti Avrupa'da Almanya ile Rusya arasında yaşanabilecek bir savaşta Almanya'yı destekleyecekti. Bu bilgilerden Rusya ile Osmanlı Devleti'nin çıkarları çatışmaktadır. Evet, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Orta Asya Türkleri Rusya'nın egemenliğinden kurtarılacak gibi ifadelerle Rusya ile Osmanlı'nın çıkarlarının çatıştığını görmekteyiz. İttihat ve Terakki mensupları Almanya'nın yanında savaşa girilmesini savunmaktadır. Evet, bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. İttihat ve Terakki mensupları Almanya'yı destekliyorlar. Hükümet üyelerinin çoğunluğu Osmanlı Devleti'nin savaşa katılmaması gerektiğini düşünmektedirler. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Hükümetin çoğunluğunun tarafsız politika izlenmesi gerektiğini söylüyor. B seçeneğine gelince Almanya Osmanlı Devleti'nin savaşta tarafsız kalmasını istemektedir. Hayır, böyle bir durum söz konusu değil. Almanya'da Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa girmesini istemektedir. Dolayısıyla da cevabımız B seçeneğidir. Mustafa Kemal'in 19 Mayıs 1919 tarihinde Samsun'a çıkarak başlattığı Milli Mücadele Hareketi bütün engellemelere rağmen çığ gibi büyüdü. Sadrazam Damat Ferit Paşa hükümetinin Sivas Kongresi'nin toplanmasını önlemeye yönelik çalışmaları Mustafa Kemal'i harekete geçirdi. Mustafa Kemal Temsil Heyeti Başkanı olarak Anadolu ile İstanbul arasındaki haberleşmenin kesilmesini emretti. Bu emir Anadolu'nun büyük bir bölümünde karşılık buldu. Halkına söz geçiremez, ülkesini yönetemez hale gelen Sadrazam Damat Ferit Paşa istifa etmek zorunda kaldı. Bu bilgiler temsil heyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin kanıtı sayılabilir? Bu bilgiler İstanbul hükümetine karşı siyasi bir başarı kazandığının bir göstergesidir arkadaşlar. Hamle karşısında Damat Ferit Paşa'nın istifa etmesi siyasi bir başarı olarak tarihe geçer. Cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre Sivas Kongresi ile ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nin ardından kongre için gerekli hazırlıkları yapmak üzere Sivas'a dönmüş ancak yapılan çalışmalar İtilaf Devletleri'ni ve Damat Ferit Paşa hükümetini rahatsız etmiştir. Bu nedenle Sivas Kongresi'nin toplanmasını önlemek isteyen İtilaf Devletleri Sivas'ı işgal tehdidinde bulunurken İstanbul hükümeti ise Elazığ valisi Ali Galip'e Mustafa Kemal'i tutuklama emri vermiştir. Ancak halkın desteğiyle bu engellemelerin hiçbir amacına ulaşamamış ve kongre 4 Eylül 1919 tarihinde yurt genelinden gelen 38 delegenin katılımıyla Sivas İdadisi'nde toplanmıştır. Kongre başkanlığına Mustafa Kemal seçilmiştir. Bölgesel nitelikte bir kongredir. Hayır arkadaşlar, bu söylenemez. Bölgesel nitelikte bir kongre değildir. Her ilden gelenler vardır arkadaşlar. Mustafa Kemal'in başkanlığında toplanmıştır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Mustafa Kemal kongre başkanlığına seçilmiştir. Doğu Anadolu'daki milli cemiyetler tarafından düzenlenmiştir. Hayır, böyle bir ifade de yoktur. İtilaf Devletleri ve İstanbul Hükümeti tarafından engellenmek istenmiştir. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Kongrenin toplanmasını önlemek isteyen İtilaf Devletlerinden bahsediliyor ve İstanbul Hükümeti'nden bahsediliyor arkadaşlar. Bu durumda bilgi olarak 2 ve 4'e ulaşılabilir. Cevabımız B seçeneğidir. Mustafa Kemal'in Harp Akademisi'nden arkadaşı olan bir subay onunla ilgili şunları söylemektedir. Her cuma akşamı bir sınıfta toplanır, kapıları kapattıktan sonra kürsüye çıkan Mustafa Kemal'i dinlerdik. Tıpkı bir konferansçı gibi Paris'ten gelen Türkçe, Jön Türklerin çıkardığı gazeteler ve Fransızca gazetelerden öğrendiklerini bizlere aktarırdı. O zamana dek padişahım çok yaşa demekten başka bir şey bilmeyen bizler için Mustafa Kemal'in söyledikleri çok dikkat çekiciydi. Vatan, millet, Türklük gibi düşünceleri ilk kez Harp Akademisi sıralarında ondan duymuştuk. Bu bilgilerden hareketle Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Bu bilgilerden siyasi içerikli faaliyetlerden uzak durduğu söylenilemez arkadaşlar. Mesleki alanda tecrübe kazanmak istediği söylenemez. Öğrencilik yıllarında kitap yazmaya başladığı söylenemez. Fikirlerini arkadaşlarına yaymaya çalıştığını kesinlikle söyleyebiliriz. Bir konferansçı gibi çıkıp kapıları kapattıktan sonra kürsüde konuşmalar yapması fikirlerini paylaşmak istediğini gösterir. Dolayısıyla A seçeneği ne söylenebilir? Cevabımız A'dır.